E, Türkiye'de İskenderun adı için bana göre en önemli projelerden bir tanesi de Down sendromlu engelli çocuklarımızın e, bir futbol okulu olarak, bir futbol takımı olarak kurulması ve onun da Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile ilgili maçının burada olması.
Yarın festivalimiz başlıyor dediği gibi e, futbol festivali Türkiye'de hiç yok. Herkesi seviyorum. Bütün derdim şu kenti marka kent yapmak. Zihinsel olarak ben otuz yıldır hazırlanıyorum. otuz yıldır. Daha önceki tecrübelerimle, yaptığımız projelerle.
İskenderun'da ilk defa ben e, ortaya çıkardım. Bu konuda çok hassasım. Bakanlık için de bundan izin aldık biz. Levent Bey Down sendromlarla ilgili bir futbol takımı kurdu.
Altyapı olarak kurduk. Hem futbol olarak hem özürlüler, hem engelliler, hem Down sendromu bir kulüp kurduk. Bu kulübün ismi İskenderun Belediye Gençlik ve Spor Kulübü. Bunda gençliğin manası şu, gençlik ismini koyduğunuz takdirde bütün olimpik sporların içerisine alıp e, faal duruma geçebileceğiniz bir kulüp oluyor. Ve e, bunun neticesinde altyapısını işte e, bütün futbol takımı ilk başta kurduğumuz ve altyapısını yüz, iki yüze yakın bir genç sporcumuz var. O on beşi kurduk, O on yediyi, O on dokuzu ve süper amatörde bir takım kurduk. Bu futbol kulübümüzün içerisine öncü kuvvet olarak Down'u koyduk. Down sendromlu çocuklar herkesin ilgisini çekebildiği kadar herkese şefkatle baktığı ve bu projeyi herkesin çekebileceğimiz bir hadise oldu. Bir federasyonun burada gelip, başkanı burada olup belki biz seneye bu Down sendromlu Türkiye Futbol Şampiyonu, Avrupa Şampiyonası'nı burada yapabiliriz. Ee, Galatasaray'ın eski başkanı Abdurrahman geliyor. Ee, Galatasaray'ın veteriner sportif e, başkanı Levent Nazifoğlu geliyor. Yönetim kurulu üyesi Metin Çetinkaya geliyor. Yılmaz Vural geliyor eşimle birlikte. Ee, Durmuş Çolak, Samet Özel, Yücel Özel, Reha Kapsal, Tayfun Haybatçı, Cüneyt Tanman, Hakan Ünsal geliyor. Ee, Soner geliyor, Mert Korkmaz geliyor, Turgay Kazancı geliyor, Bülent Alp geliyor. İki Galatasaray T V geliyor. Yayınlayacak. Futbol cambazları geliyor. Futbolun, balon futbolunun frikiğinden, penaltısından üç günlük bir etki yapılacak, etkinlik yapılacak. Yarın beşte açılışımız var. on beş dakika bir Down sendromu çocuklarımız e, müsabaka yapacaklar genel arasında. Daha sonra Galatasaray ve diğer futbolcu veteriner, bizim İskenderun'daki veteriner bir müsabaka yapacak. Ve o akşam bütün o kafilenin bir kısmı ayrılacak. Çarşamba günü bir etkinlik, Perşembe günü saat beşte de belediye, Antep Belediye Spor'un, yani İskenderun'un bizim Down sporcularımız bir müsabaka yapacak. Etkinliğin içerisinde daha farklı bir şeyler de var. Ee,
Yaparız. Etkinliğimiz sadece bir futbol maçıyla sınırlı değil. Gençlerimiz için çok değişik yarışmalar var. Penaltı yarışması, frikik yarışması, top sektirme yarışması, Balon futbolu var, çok ilginç. Ee, büyük şehirlerde büyük ücretlerle oynanıyor. Ama burada üç günde tüm İskenderunlu hemşehrilerimiz, genç kardeşlerimiz bunu ücretsiz oynayabilecekler.
Cemiyete bağışlıyorlar.
Göstermişti başkanım ya sahilde.
Evet.
Zihinsel benim oğlum.
Başkanım.